Geçen sefer söyledim. Evet dedim, Erva benim için namus meselesi. Evet, Erva şeref meselesi dedim. Çünkü sadece bir spor okulu açtığımızı düşünmüyoruz. Arkasında koskocaman bir aile, koskocaman bir ordu var. 16 bin genç, 120 antrenör, 180 eğitimci, yürütme kurulumuz, kurumlarımız, işte 50 tane muhtarımız burada. Arkasında Kayseri'nin muhtarları var. Arkasında il müdürlerim var. Arkasında okul aile birliklerimiz, esnafımız, odalarımız, iş adamlarımız, emniyetimiz, jandarmamız, müftülüğümüz, milli eğitimimiz. Arkasında devlet var, devlet. 59 değil, 159'u da açacağız Allah'ın izniyle. Her mahallede olacağız. Erva Spor Okulları erdemlerimizle varız diyerek çıktığımız yolda her yerde olacak.
59.'unu beraber açıyoruz. Herhalde bir 20-25'ini beraber açtık diye tahmin ediyorum. Elinize sağlık diyorum. 26 branşta birçok öğrenciyi, herhalde sayısı 15 bin 16 bine ulaşmış birçok öğrenciyi sporla tanıştırdınız. Size ve ekibimize teşekkür ediyoruz. Gençlere teşekkür ediyoruz. İl müdürümüze de teşekkür ediyoruz. Her programda mutlaka şampiyon biriyle karşılaşıyoruz. Allah sayılarını artırsın diyoruz. Devletimiz var olsun. Gençlerimizin katılımı muhteşem olsun. Hepinize selam olsun diyor. Saygılar sunuyorum Sayın Valim.
Sosyal tesis yapma noktasında, park bahçe yapma noktasında veyahut da diğer sosyal donatıları yerleştirme noktasında çok sıkıntı çektiğimiz bir bölge. Ama bir caminin hemencecik altındaki bu tesis hakikaten bu bölgenin şimdiye kadar yapılanları içerisinde muhakkak hepsi ehemmiyetli, hepsi kıymetli, hepsi ihtiyaç ama burası emin olun diğerleri kadar bir tık daha fazlaca ehemmiyetli ve ihtiyaç olduğunu ben bu mahalledeki yaşayan hemşerilerimiz adına size söylemek istiyorum. Burası bu bölgeye yakıştı. Bu bölge için, özellikle çocuklarımız için büyük bir ihtiyacı karşılayacak. Bundan dolayı da şahsınızda size ve bütün emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Daha dün bu mahalleden bir Avrupa şampiyonumuzu karşıladık Sayın Valim. Kendisini buradan Gıyasettin Kara kardeşimiz bizim antrenörlerimizin burada yapmış olduğu geçmiş yıllardaki tarama sonucu çıktı. İnşallah buradan da birçok şampiyonlukları ve şampiyonları karşılayacağız ve alacağız. Kendisi Finlandiya'da Tampere bölgesinde Sayın Valim ülkemizi en iyi şekilde temsil etti. Avrupa şampiyonu oldu. Şehrimizin gururu oldu. Hedefi inşallah 2028 Los Angeles oyunlarında, olimpiyatlarında ülkemizi, al bayrağımızı temsil etmek.
Bugün burada olmak bizim için bir gurur. Çünkü AFAD himayelerinde sağ olsun Sayın Valimizin destekleriyle ve yol göstermesiyle bu koskocaman Erva ailesine katılmak bizi ayrı bir gururlandırıyor.